Selamünaleyküm. G M G Bilgi Yarışması'nın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sağ yanımda Osman Turan,
Selamünaleyküm. Benim adım Osman. on yaşındayım. Bir de bugün Ah- Abdülhamit'i yeneceğim.
sol yanımda Abdulhamid Çelik.
Selamünaleyküm, benim adım Abdulhamid. Ee, geçen haftadan da tanıyorsunuz beni, o zaman kazanmıştım. Bugün de kazanacağım inşallah ve adımı e, finale yazdırmayı düşünüyorum.
Lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım inşallah. Gençler, ilk sorumu sormadan önce butonlarınızı kendinize doğru çekebilirsiniz. Ve hazırsanız ilk sorumu soruyorum. Gençler, bu dönem Peygamberimizin sünnetlerini uyguladık. Videolar çektiniz. Çok güzel oldu maşallah, hepimiz gördük. Soru geliyor. Fakat sünnet ne demek? Abdülhamid.
Sünnet Peygamber Efendimizin işlediği e, e, şeyler, mesela Freitag e, tırnaklarını keserdi, gusül abdesti alırdı vesaire vesaire.
Güzel. Doğru cevap. Güzel. Abdülhamid bir, Osman sıfır. Durum bir sıfır oldu. Gençler, ikinci sorumuza geçmeden önce butonlarınızı alayım. Sizlere bu güzel tabelaları vereceğim.
Sağ ol hocam.
Buyurun. Gençler, e, soruyu sorduktan sonra kapağı açabilirsin. Yani jullie mogen dan beginnen met schrijven. Niet nu. Daha kapaklar kapalı dursun. Kapaklar kapalı dursun. Soruyu sorduktan sonra. Gençler, Peygamberimizin sünnetlerinden beş tane yazın. Jullie hebben twintig seconden. Başlayabilirsiniz. Zamanımız e, doldu. Cevaplarınızı görebilir miyim? Abdülhamit, sahur yapmak, teşekkür etmek, gusül almak, selam vermek, engel çekmek. Güzel. Osman'ım, zekat vermek, namaz kılmak, oruç tutmak, abdest almak ve teşekkür etmek. Ee, bunu doğru kabul ediyorum. İkinizi de. Güzel. Fakat Osman'ım, sen daha çok farzları yazmışsın. Fakat bunu doğru e, kabul ediyorum. Çünkü namazında misal bir sünneti vardır. O sünneti kılabilir diye onu da bir sünnet kabul ettim diye. Üçüncü sorumuza e, başlamadan boardlarınızı alalım. Üçüncü sorumuz geliyor. Gençler, bizlere, yani bana, seyircilere on saniye içerisinde bir sünnet söyle. Abdülhamit.
Teşekkür etme.
Ve e, sorumuz doğru bulunmadı. E, Abdülhamit, önce bir e, soruyu tümden okuyayım. Bizlere on saniye içerisinde bir sünnet söyle ve uygula olması lazım. Ee, Osman'ım sana dönüyorum.
Ne oldu yani?
Yani bir sünnet söyle ve bir sünnet yap.
Ya?
on saniye içerisinde. Tijd gaat nu in.
Oh. Um, e, teşekkür etmek, yani biri sana bir şey verince o zaman teşekkür et.
Güzel. Bu durumda bir bir oluyor. Ee, dördüncü sorumuza başlamadan önce elleri yeniden masanın altına alalım. Masanın altına alalım. Abdülhamitciğim, Osman'cığım. Güzel. Gençler, soru geliyor.
Hı hı.
Dikkat, rustig stellen, bekleyin, acele etmeyin. Geçtiğimiz haftalarda uyguladığınız güzel bir ahlaktan Osman. Osman, söz hakkı sende.
Uh, als jij, als jij bijvoorbeeld uh, vuurwerk afsteekt en je vrienden afsteken vuurwerk of zo.
Kamera buldum.
En dan moet jij zeggen, nee, dat moet je niet doen. Dan heb je geen ahlak, omdat je dan mensen stoort met wat je doet.
Güzel.
Hocam kamera buldun ama. Ik heb eerst gedaan echt.
Ee, Osman, verdiğin cevap doğru. Bu durumda durum iki bir oluyor ve Osman kazanmış oluyor. Ee, bu durumda Abdülhamit'e küçük bir e, ceza vereceğiz. Ceza da denmez aslında. Bir güzel bir cezamız var inşallah. Prodüksiyon ekibimizden e, rica edebilirsek e, cezamıza geçelim. Geçelim. Evet, yine her zamanki gibi yoğurdumuz var. Bir kaşığımız var. Bir de elli kuruş. Hocam bu ceza değil miydi? Evet, cezanın içinde küçük bir balloning de var, elli kuruş. Ve de bir tepsi. Acaba ne yapacağız? Gençler, bugün kreatif bir cezamız var. Eskilerin bildiği yoğurtta para ve kaşık bulma oyununu oynayacağız inşallah.
Oo.
Oyun değil, kusura bakmayın, ceza. Ceza olması lazım. Hemen cezamıza geçelim.
Göremeyerek yap.
Hmm. Oh, çiğ köfte olsa da yesek su.
Bir yapalım.
Ee, şimdi kaşığımızı ve elli kuruşumuzu içine saklayacağız. Bakalım Abdülhamit bulabilecek mi? Hocam zor bir yere koymayayım değil mi? Su.
Ee, kaşığımızı ve elli kuruşumuzu saklamış olduk yoğurdumuzun içine. Bunu böylece ne Abdulhamid kardeşimize takdim ediyoruz.
Jetonu bize ver bence.
Abdulhamid, istersen e, gözlüğünü de çıkarabilirsin. Bunu da böyle yapayım ki elbisen e, kirlenmesin. Gözlüğünü çıkarabilirsin. Aynen öyle. Şimdi ben sana bir e, kolaylık tanıdım, böyle önüne koydum. Şimdi görevin yoğurdun içindeki bir kaşığı bulmak, iki elli kuruşu bulmak.
Aba. Ha, gördüm zaten.
Niet bang zijn, burnun kirlenirse bir şey olmaz. Temizlerim, ne olacak, gir içine.
Ik weet niet welke.
Osman sen arkasından tut onu.
Heh, yakala kaşığı. Als je nog vangt.
Çek çek.
Lekker hoor.
<laughs> Hm, beter, beter. Yes, hij heeft hem. Hij heeft hem.
Leg hier. Oh, die is.
Çok ja.
Dit gaat wel wat makkelijker zijn, denk ik, hè. Oh, hij gaat hier alles verbergen en zo. Oh.
Liefde.
Ja ja.
Heeft hij, heb je nog?
Hij heeft hem, nee.
Ja. Lekker hoor. Ve e, cezamızı da böylece çekmiş olduk. Abdülhamit yoğurdu bitirmeye çalışıyor.
Oh.
<laughs> Gördüğünüz gibi e, içindeki elli kuruş da küçük bir harçlı olarak, e, beloning olarak ona vermiş olduk. Cezadan sonra e, haftaya görüşürüz inşallah. Selamünaleyküm.
Ik vond het een hele leuke wedstrijd tegen Ab- Abdulhamid. Um, hij heeft zijn best gedaan, ik ook. En uh, ik hoop dat ik uh, volgende week weer ga winnen.
Ee, bu yarışmayı kaybettim. Pür geluk. Yani şimdi kazanırdım da üzerime oynandı işte. Neyse. İnşallah bunun rövanşı olursa kazanacağım.
Telefonu
Yapabiliyorsun.
Hocam yestim tamam karıştı.
Baş.
Oraya mı bakıyorum, buraya mı bakıyorum?
Buraya.
Tamam.
Altijd naar deze kant.
Begint je opnieuw?
Neef, ne yapıyorsun sorulmaz.
yazdım.
Abdestin sünnetleri yazsaydı ya. Üzerime, üzerime oynandı farz yazdı. Ona sünnet namazlar yazsaydı ya.
Çiki çiki sol. Ha? Demon neyse.
Wallah, ik ga tegen niemand zeggen.
Makyajla mı yapsak acaba? Sana da yapak mı Osman? İlk sorumuza geçmeden önce butonlarınızı kendine çeke, kendinize doğru çekebilirsiniz.
Doe maar even opnieuw.
Opnieuw. Oldu. Ee, çok güzel oldu. Acayip güzel oldu. Ben niye bu kadar şey yaptım ki bilmiyorum. Vallahi ben niye... <laughs> Alo, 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 alo.
Bumba bumba gunga gunga.
Doei, doei, doei.
Ben dünyanın en iyi çocuğuyum.
Görüşürüz. Hafta. Acayip ne? Çok droog oldu. Acayip droog. Peki sün... Hocam yanlış dedim. Buton çekeceklerdi. Buton.
Tamam.
Çok çabuk gidiyorum ben ya. Tamam. Daha ne canlanmadı ama.
Çıkmıyor ki.
Abi niet kijken, niet kijken.
Çıkmıyor ki.
Bakıyoruz.
<laughs> Çıkmıyor niye? Dur bakma.
Bak
La hocam ya gel ben alayım. Ya hocam. Hocam.